Herkese selamlar arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir Houston sabahıyla ve video çekeyim istedim. Güzel bir hafta olsun umarım herkes için, bizler için de. Havalar güzel gidiyor. Son 2-3 haftadan bahsedip kısaca devam edelim isterseniz. 2-3 haftalık süreçte neler oldu? İşte bir soğuk yaşadık çok ciddi bir şekilde. Burası için ciddi, bir bazı yerler için, Türkiye'nin hatta Amerika'nın birçok yeri için standart bir şey olsa da Texas'ta alışılmadık şey eksiye düşürmesi. Texas demeyeyim de Houston diyeyim. Texas tabii çok büyük bir yer yani orada üst yukarılarda kar yağan falan buz gibi olan yerler de var. Ama Houston içerisinde için eksi 7'ler çok senede bir kere, 2-3 senede bir kere yaşayacağınız durumlar. Şehir zaten eksiye hazırlıklı bir şehir değil. İşte biz de mesela benzer işte çok güzel bir bina aldık falan diyorduk ama mesela sularımız dondu. Dışarıda bir yerde açıkta boru geçiyormuş. Orayı görmemişiz. Orada donma oldu falan. Bir iki gün suyumuzu kullanmakta sorun yaşadık. Genel anlamda bir sorun olmadı ama çok şükür yani soğukla alakalı. Binayı görmüş olduk. İşte nelerimiz çalışıyor, nelerimiz çalışmıyor, işte ısıtıcılar falan onları falan hepsini görmüş olduk. Ona göre önlemimizi alacak duruma geldik en azından. Tabii tam soğukların olacağı günlerde de bizim Bella doğum yapacaktı. İstemiyordum aslında doğum yapmasını. Daha önceki belki söylemişimdir. Hani öyle bir karambole denk geldi. O biz işte götürürüz, daha vaktimiz var, kısırlaştıracağız falan derken taşınma süreci şu bu. Unuttuk onu maalesef, çiftleşmişler Cooper'la. O yüzden o soğuklarda tam böyle doğum zamanı geldiği için o da hep ona denk getiriyor zaten. En soğuk zamanda doğurur Bella. Soğuk <laughs> bebeleri. Onu eve getirdim mecburen, garaja getirdim. Eşim hiç rahat, hiç mutlu değil bu durumdan. <laughs> Bugün işte itibariyle yeri falan birkaç gün içerisinde yeri yapıp sonrasında geri getirecektim aslında iş yerine ama yerlerini yapamadık. Bu sefer yağmurlar başladı falan. E, işte onu geri getireceğiz tekrardan. Öyle bir gündemimiz, öyle bir yoğunluğumuz olacak. Velhasıl 11 tane de yavrumuz oldu. Bir an önce onları sahiplendirip ondan sonra hemen kısırlaştıracağız köpekleri. İstemiyorum çünkü tekrar böyle bir şey yaşamak. Zor oluyor hem benim için hem hayvanlar için de. Velhasıl burayı da bir kenarda bırakalım. Umarım aşırı aktivistler <laughs> dadanmaz videoya. Şöyle yaptım böyle yaptın hayvan falan, çok böyle abartı tepkiler veriyorlar ya hayvan, bazı hayvanseverler inanılmaz fazla tepkiler veriyorlar falan. Ve ben o yüzden mesela sosyal medyada falan çok fazla hayvanlarla alakalı bir şey paylaşmamaya çalışıyorum. Çok olmadık tepkiler gelebiliyor çünkü çok değişik. Neyse. <coughs> Tabii bu soğuklardan sonra ufak bir kırgınlık da kaldı. Hala sesim düzelmedi. Bir kere daha bir yakalandık böyle üst solunum yolu enfeksiyonu kurtulduk falan derken bir daha yakalanmış olduk. İşte soğukları böyle bitirdik. Ondan sonra normal işimize gücümüze döndük. İşte bina ile alakalı durumlar bitti sayılır. Tabelalarımızı asacaktık. Geçen gün işte çok ciddi yağmur yağdı. Tabelaları asamadık. Birkaç kişi gerekiyor çünkü onları asmak için. İşte arkadaşlarla falan birlikte tekrardan o tabela kısmını da halledeceğiz. Planımız bu cumartesi olmazsa bir de bir sonraki cumartesi şöyle küçük bir açılış yapmak. Ufak ikramların, ufak böyle hediyelerin olacağı belki de bir açılış yapmak. Bir ihtimal belki ufak bir canlı müzik dinletisi de yapabiliriz belki akşama doğru. Böyle ben sevdiğim şeyleri birleştirmeyi seven bir insanım. Hep söylüyorum, arabalar ve şeyler, yani müzik benim için hayatımda vazgeçilmez şeyler, vazgeçilmez hobilerim. Ne mutlu ki bunların bir tanesinden şu an hayatımı kazanıyor durumdayım ve keyif alarak hala kazanıyor durumdayım. Ama tabii o iş yoğunluğu falan oraları ayrı biliyorsunuz zaten. Oralarda ciddi sıkıntılarımız var. Oralarda farklı bir çözüm bulmaya çalışacağız. Velhasıl ufak bir açılış yapıp ondan sonra artık tamamen dostlara, herkese bunu ilan etmiş olacağız. Zaten tabii birçok kişi biliyor artık taşındığımızı, sosyal medyada konuşuyorum orada burada falan, herkes biliyor ama hani işte bu kurumsal olarak bir açılış olmuş olsun diye düşünüyoruz. Onu da bitirelim istiyoruz. Bizler işle alakalı ne yapıyoruz derseniz tabii tek sezonu geliyor, ona hazırlandık. Araba sayımızı bayağı bir araba sayımızı arttırmıştık tekrardan. Onları artık biraz eriteceğiz. Çok araba almıyorum zaten şu an. Çok nadir yani, böyle çok adrese teslim istenen bir araba varsa, benden özel olarak istenen bir araba varsa bazen öyle araba denk getirebilsem ki ben normalde özel sipariş araba da çok almam kolay kolay. Ama işte böyle çok ya bu kesin gider ya bunu alacaklar var dediğim böyle çok adrese teslim araba olursa öyle alıyorum ancak. İşte geçen hafta bir tane aldım mesela. Bir tane Mazda CX-9 aldım yeni kasa. O inventory'de o tarz bir araba eksikti. Onu tamamlamış olduk. Öyle birkaç tane araba yine her hafta bir tane falan alıyoruz ama normalde dışarıdan araba alımı veya normal araba alımını kestik tamamen. Hatta takas bile kabul etmiyorum şu an, edemiyorum. Çünkü yere sığmakta sorun yaşıyoruz. <clears throat> Yan taraftaki arsayı değerlendiremiyoruz şu an için. Yani parking lot olarak oraya araba koyamayacağımız için koyduk ama kaldıracağız onları. Bir an önce araba sayısını azaltmamız gerekiyor. O yüzden takaslara bile cevap vermiyorum özellikle. Bazen böyle işte arabasını satmak isteyen arkadaşlar oluyor. Uygun fiyat bile verseler diyorum ki dışarıya satın bir şekilde. Hani ben almak istemiyorum şu anda. Çünkü yerde gerçekten sıkıntımız oluşmaya başladı. Tabii bu şey Tek sezonu sonrası zaten o rakamlar biraz daha aşağı düşeceği için normal standart seviyesine ulaşır araç parkımız ki ben 2024 ile alakalı düşüncelerimde bir felaket tellallığı yapmak istemiyorum. Ama yavaş geçecek olarak görüyorum. Yani böyle battık, gitti, Amerika battı, öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani öyle bir şey olmaz ama yavaşlama herkesin malumu, bütün sektörlerin malumu, yavaş geçeceğini düşünüyorum. O yüzden bir önceki yıllarda, işte bir iki sene önceki tek sezonunda ve geçen seneki tek sezonunda, ki geçen sene de biraz istediğimiz gibi gitmemişti ama o hareketliliği ama çok hareketli oluruz deyip böyle 90-100 90-100 yapıştırmak istemiyorum arabaları şeye. Azaltacağım bakalım. Sonrasında biraz daha az iş yüküyle yaza girmek istiyorum artık. Bu yazı kaliteli yaşamak istiyorum. Yaz tatili kaliteli yaşamak istiyorum. Bakalım, öyle bir planımız var. Normal şartlarda farklı işlerle alakalı çok fazla öneri, talep, istek geliyor. Hatta ortaklık yapalım diyenler çok oluyor falan. Ben bunlara tabii ortaklık gibi şeylere çok fazla olumlu yanıt vermiyorum. Ben sadece yani aile şirketi tek başımıza iş yapıyoruz. Herhangi bir ortaklık vesaire düşünmüyorum. Çok farklı bir durum olur. Tabii ayrı değişebilir belki ama şu an öyle bir şeyle böyle bir şey düşünmüyorum kesinlikle. Ama ikinci bir iş, yan bir iş, bulunduğumuz binayı, o tesisi nasıl değerlendiririz? Tesis dememin sebebi şu, büyük bir binamız var. O bina bir galeri için çok büyük bir kapalı alan. Yani biz içeriği kullanmıyoruz Texas'ta. Hani şeyde olsanız, işte Ohio'ya gittim mesela, orada bir iki galerici arkadaşla tanıştım falan. Onlar mesela kapalı yeri kullanmak zorunda kalıyorlar. Çünkü çok soğuk hava. Yani gerçekten çalışılacak gibi değil. Bizde öyle bir durum yok. Yani bizde yarı kapalı yerler ya barakadan bozma yerler bile iş görüyor. Normal metal bir bina yapıyorsunuz, iş görüyor. Ama bizim binamız böyle taş, gerçekten çok kaliteli ve zaten kurumsal bir bina. Daha öncesi bir 15, yani yapım itibariyle kurumsal yer için yapılmış bir bina. O yüzden hani onun içerisini çok bozmak istemiyorum ama içerisinde farklı işlerle değerlendirmek istiyorum. Belki bir kiralama yapabilirim bir ihtimal birilerine, bir böyle eş dost arkadaş olmak kaydıyla. Çünkü biz aile şirketiyiz. Hani öyle çok dışarıdan tanımadığım insanları yerleştirmek istemiyorum. Ya da belki de hani o kirayı, masrafları çıkartacak, belki de bize farklı ufuklar açacak ve farklı bir iş planı da olabilir diye düşünüyorum galerinin yanında. Böyle bir kafamızda bir şeyimiz var. Bir planımız var. Buna bakacağız artık yani. Öyle bir şey yapar mıyız, yapmaz mıyız? Bakacağız. Farklı alternatifler çok var çünkü. Peki sizleri etkileyen taraflardan konuşalım isterseniz. Benden yeterince bahsettik.
Texas'ta, Houston'da, yani ben dışarısı için çok konuşmuyorum. Çünkü herkes kendi hayatını anlatıyor Amerika'da. Ben de kendi hayatımı anlatıyorum. Mümkün olduğunca süzerek, alternatif şeyleri, yani başkalarının hayatlarını, başkalarının hikayelerini de dinleyerek, süzerek ve işte onu vermeye çalışıyorum ama tabii tek taraflı bazen düşünülebiliyor bunlar. İşte sabahleyin de baktım böyle Twitter'da falan, işte Amerika'ya son dönemde gelenlerin hemen hemen hepsi, çoğu geri dönecek falan, böyle çok bazen insanlar kendi gördüğü tarafından yazıyor ama bizim gördüğümüz tabii farklı. Evet, Amerika şu an zor durumda. Yani zor durumda, pardon yanlış oldu. Amerika zor durumda anlamında değil. Amerika'da hayat şartları yeni göçmen için biraz daha zor. Ama bu zorluk 2017-2018'de biz geldiğimizde de vardı aslında. Yani çok düşük maaşlarla çalışmak durumunda kalıyorduk. İş bulmakta sorun yaşanabiliyordu falan. Hani o pandemi döneminde bir an bir durgunluk oldu. İyice dip yaptı bu pandemiden sonra. İş kanalları açıldı. Birçok kişi farklı farklı işlerden işler buldu. Türk komüniteleri içerisinde iş alternatifleri gelişti. Nedir bu iş alternatifleri? İşte insanlar e-ticaret tarzı şeylere yöneldiler. İşte böyle özel işte takıydı, elektronikti, işte Etsy, Amazon vesaire bu tarz şeylere yöneldiler ve başarılı oldular. İşte tişört yapmaydı falan. Bunlar hani şeylerden bahsediyorum. Ben belki Türkiye'de baktığınızda böyle bir gündeminiz yoktur birçok kişinin. Yani şeyler nasıl diyeyim? Green Card kazanmış birisi. Ben Green Card kazanarak geldim. Ben burada kitap toplanarak, tişört yapılarak, işte e-ticaretten takı vesaire veya deri işi yapılarak para kazanıldığıyla alakalı bir gündemim yoktu yani. Siz şunu düşünürsünüz, işte Walmart'ta işe gireceğim, işte bilmem işte New York tarafında benzincide iş bulacağım falan. Yani farklı, daha basit şeyleri düşünüyoruz. Buraya işin içine girince daha farklı iş kolları ortaya çıktı ve Türkler arasında bunlar yayıldı. Tabii bunlar istihdam yarattı. Yani bugün az değil. Yani bu tarz işlere başlayan 100 tane Türk varsa Houston'da çarpın beşerden 500 kişiye iş sağladılar ve çoğunlukla da Türkleri tercih ettiler zaten bu tarz işlerde. 500 Türk aileyle çarpınca 1500-2000 Türkiye bayağı bir etkisi oldu yani insanlara. Bu birinci etkiydi. İkinci etkisi işte yazılım tarzı işlere çok fazla girenler oldu. O tarz kurslar aldı insanlar, işe girenler oldu. Son dönem giremeyenler de oldu tabii, artık şişmeye başladı falan. Böyle böyle Türkler arasında da alternatif iş imkanları fazlalaşmaya başladı. O yüzden pandemi sonrasında bunlar çok ciddi yükselişe geçtiği için buralardan faydalandı insanlar. Yani yeni gelen arkadaşlar. Ama şu an için şimdi o 100 tane şirket açıldı diyelim e-ticaretle alakalı. Ortalama 5 kişi çalıştırıyorlarsa şu an artık 2 kişi çalıştırıyor, 3 kişi çalıştırıyorlar. Çünkü iş yoğunluğu düştü. İşte yazılım işlerinde bir sürü kursa vesaire gidildi bilmem ne falan. Şu an iş bulma potansiyelleri yazılım sektöründe düştü. Yani bırakın iş bulmayı, hatta çıkarmalar falan oldu. Tabii yine şey sağlayan <clears throat> nasıl diyeyim, Çalışacağı yere avantaj sağlayan insanlar yani yine iş bulmakta zorlanmazlar. Çünkü firmalar onu ayrı bir istihdam olarak değil, yani getiri olarak düşünür. İşte benim mesela şu an düşünüyorum örnek olarak, şu an bir çalışan ihtiyacım yok. Ama birisi gelse dese ki kalkıp da, yani biz zaten bu bizim sektörde zaten böyle satışta ama işte kapıdan geçen birisi veya işte tanıdığımız birisi, ya ben yaparım, ya ben sattığımdan komisyonla sana çok fazla araba sattırırım dese hemen masayı açarsınız yan tarafa. Yani çünkü alternatif sunabilecektir. Ama ne iş olsa yaparım dediğinizde, birini istihdam etmeye kalktığınızda o zaman ya buna şunu mu vereceğim, şu maaşımı vereceğim, beğenecek, beğenmeyecek, bana faydalı olacak, olmayacak, bunu da oturup düşünüyorsunuz. Ama elinde projeyle veya proje insanlar geldiğinde illaki proje olarak gelirseniz iş sahibi olursunuz burada. Olmazsınız değil. Spesifik alanlarınız varsa, burada onların karşılıkları varsa iş sahibi olursunuz arkadaşlar. Olmaz değilsiniz yani burada. Böyle düşünmek gerekiyor. O yüzden hani bu yavaşlık olsa da biraz kısmen görece daha zor gibi olsa da elbette avantajlı yollar karşınıza çıkacaktır. Tabii son dönemde çok ciddi bir şekilde buraya geçişler de oldu. Bunu daha önceki videolarda da konuşmuştuk. İşte sınırdan geçişler oldu. Benim tabii sınırdan geçenlerle alakalı yaralayıcı bir şey söylemek istemiyorum. Yanlış anlamasınlar kesinlikle. Ben hep şuna dikkat çektim. Motivasyon farklarına dikkat çektim. Sınırdan insan niye geçer? Çok daha iyi bir hayat. Evet, bunlardan bir motivasyon kaynağı budur. İşte ikincisi güvenlik problemidir. Bulunduğunuz ülkeyle alakalı sorun vardır. Bu sadece Türkiye ile alakalı değil yani. İşte Meksika'dan, oradan buradan farklı farklı yerlerden gelen insanlar var. Oradan işte dini sorunlar yaşarsınız, milli sorunlar yaşarsınız, işte cinsiyetçi sorunlar yaşarsınız. Farklı farklı sizi Amerika gibi ülkelere iten sebepler vardır. Ama bu sebeplerin içerisindeki bana göre en motivasyon konusunda en düşük olan grup daha şaşalı bir hayatı tercih edenler. Çünkü en öne onu koyup, nasıl diyeyim şimdi? Bu çok başımıza geliyor. Hatta geçen gün şeyde paylaştım. Facebook'ta bir yerde paylaşmıştım bir fotoğraf. O kadar böyle ucuz fiyat arabalar koyuluyor ki emin olun buna o kadar inanan var ki burada. Yani haftada 3-5 kişiyle bunun tartışmasını yapıyoruz. Ya abi işte ki hani benim fiyatlarımda genellikle toptan ben satış yaptığım için, galerileri satış yapmaya çalıştığım için ya da arabaları işte ama şu çiziyi de boyatayım, burayı da boyatayım, mükemmel bir hale getirmem. Zaten arabaların çoğu görece eski arabalar. Yani çok çok yeni araba satmıyorum. 2021, 2022 böyle 20 binde falan araba satmıyorum çok fazla. Öyle olunca daha indirimli satıyorum arabaları elimden geldiğince. Ona rağmen işte abi işte şurada gördüm şu kadar 6 bine şu araba var, 7 bine şu araba var. Sende niye 9 bin, sende niye 10 bin falan diyenlere bazen şey yapıyorum hatta telefonda artık soruyor mesela bir araba çok piyasada bilinen bir araba. İşte 7 bine buldum diyor. Tamam diyorum, getir 9 bine ben vereceğim diyorum ki. Ne güzel para kazanırsın falan. Artık ezbere cevap veriyoruz. Hani yok öyle bir şey diye. O kadar fazla burada da Nasıl diyeyim, insanlar avantajı, iyiyi, abartıyı duymayı çok seviyorlar. Hani şey diyorlarmış ya Sülün Osman için, Sülün Osman'ın öyle bir sözü varmış ki ya bilmiyorum artık ne kadar doğru. Ben beni dolandırmaya kalkanları dolandırdım diyor ya hani ben namusuyla normal niye? Çünkü çok büyük şeyler vaat ediyorsun. Ya bir dur düşün kardeşim, öteki tarafta onu vaat etmeyen adama hoşuna gitmiyor söylediği şeyler. Adama yalancı gözüyle bakıyorsun. Öteki tarafta adam sana ucuz bir şey vaat ediyor. Bir sürü yalan atıyor. Ya yok, bir türlü güveni sarsılmıyor ona. Çünkü niye? Kazanacağı çok şey var. Yani açgözlülük. Maalesef bu biraz bu daha şaşalı hayat noktasında bu çizgiyi atlayan çok kişi var buraya gelerek. Pişmanlıklar çok artıyor. Doğru. Geri dönüşler çok artacak. Bu da doğru. Çünkü kafasında adamın şey var işte, tır şoförlüğü yapacağım, onu yapacağım, işte bir restorana gireceğim, pompacıda çalışacağım bilmem ne. İki aya Ferrari ya hiç sorun yok. Amerika böyle bir yermiş. Biz videolarını seyrettim. Adam 2 ayda kopartmış gitmiş. Ya kim kopartmış gitmiş burada? Şimdi ben video çekebilirim, bir başkası çekebilir. Ben kopartmışımdır ya ben batmışımdır. Ama sen başka bir case'sin. Sen başka bir hikayesin burada. Senin Amerikan farklı olacak. Buraya herkes aynı uçaktan iniyor olabilir. Aynı sınırdan geçmiş olabilirsiniz. Aynı uçakta yan yana, arka arkaya inen iki kişinin hikayesi, iki kişinin yaşayacağı Amerika farklı olacak. Mutluluklar, işte imkanlar, şunlar bunlar. Bunları düşünmek gerekiyor ama son dönemde dediğim gibi hani bu beklentiyle gelen çok insan oldu. Yani lisanı münasip anlatmaya çalışıyorsunuz. Bak böyle böyle değil işte resmiyet durumları falan filan, bir sürü etken var bunda diye. Ama üzülüyoruz da tabii yani o beklentiyle gelip de o beklentilerin olmayacağını daha ilk etapta anlıyorsunuz bazını. Bu yapamaz ya da aslında yapamamazlık değil de bu Amerika farklı bir Amerika'ya gelmek istemiş ama Amerika bunun Amerika'sı burada yok dediğimiz çok insan oluyor. Ama genel anlamda şöyle hani direkt birebir tabii tutulmuş bir istatistik veremem ama hani green card'lı, yasal ya da iş bularak gelmiş, işte yasal pozisyonda gelmiş insanlar daha çok belli süreçlerden geçtiği için işte iş teklifi varsa kabul edecek, araştırıyor ediyor falan. Green Card çıktıysa işte bir iki sene zaten kafayı yedirdiler sağ olsunlar pandemiden sonra Green Card meselelerinde insanlar araştırıyor dibine kadar falan. Tabii böyle Green Card'la vesaire gelip geri dönme oranı daha az. Yani çok daha az. Yani çok nadir birkaç arkadaşla karşılaşıyoruz onu. İşte onda birdir. Belki işte onda bir bile olmayabilir. Orada oran daha az ama problem yaşama oranı da daha az. Yani insanlar neyle karşılaşacağını biraz daha bilerek geliyor. Ama direkt hani böyle işte sınırdan geçtim, resmiyeti orada sağlarım, turist vizesiyle girerim falan deyip de o tarz gelen arkadaşlar da elbette Süreçler biraz daha çileli oluyor. O çileli süreçlere esnasında, yani o acıtan süreçler esnasında yeter artık deyip, işte acı eşiğiniz düşükse hayat noktasında yeter artık lanet olsun deyip bırakan kişilere oluyor ve olacak da zaten bu tarz. Evet arkadaşlar, geldik sayılır. Oo, çok güzel bir köpek varmış orada. <laughs> Geldik sayılır kürkçü dükkanımıza. Bu arada hafta sonu normalde illa bir şey çıkıyor. Hafta sonu ben bir iş yerine geliyorum. Bu hafta sonu da gelmeyeyim dedim. Bir öncekilerde işte köpekleri aldık. Onu işte doğuracak mı diye baktık. Bilmem ne. Soğuk oldu geldik baktık falan filan. Bu hafta sonu gelmeyecektim. Dün akşam şey dün saat 12 civarı işte maç seyrettim. Tam böyle bir nasıl diyeyim, üşengeç, tembel bir pazar yaşayayım istiyorum böyle evde pelte gibi yatayım falan derken tak bir bildirim, bir baktık aa birisi kapıyla uğraşıyor bizim bir kadın. Hani giyimden de öyle kötü bir giyimi de yok kadının. Hani gayet normal görünüyor ama tavırlar biraz değişik. Tabii o an panikle hemen polisi aradık. Ben bastım arabaya. Eşim dedim sen polisi ara, ben <laughs> hatta dalga geçti pijamalarla bari gitmeseydim falan diye. Ben bastım geldim. Onun öncesinde kardeşimi aramıştım. O biraz daha yakın bana göre. Zaten sabahleyin uğramıştı. Dedim böyle böyle, o hemen basmış gelmiş falan. Geldik. Meğer yolda gelirken de kadını görmüş zaten kardeşim. Hatta ben kim olduğunu ona söylemedim. O söyledi bana, ya abi dedi bir kadın mıydı dedi böyle sırtında çanta gibi bir şey olan böyle. Dedim öyle birisi. Ya o herhalde dedi yolda ben yolda gördüm dedi. Hatta orta parmak falan yapıyor dedi millete dedi. Kırık bir kadın herhalde dedi. Öyle deyince hani o bana söylemeden onun aklına gelmiş. Acaba bu mu? Çünkü fence yani bir parmaklık falan yok galerinin etrafında. Velhasıl işte polise gelince işte böyle böyleymiş zaten dedik. Neyse kapattık meseleyi. Yine pazar günü bir galeriye gelmek zorunda kaldık yani. Fence koymadık. Daha önceki belki videolarda söylemişimdir. Artık katalitik konvertörleri çalsalar da satacakları yer yok. Satın almıyorlar. Hurdacılar falan. Öyle olunca şey bitti. O hırsızlık olayı bitti gördüğüm kadarıyla. Artık auction'a yani açık arttırmalara da işte katalitik konvertör çalınmış arabalar gelmiyor. Önceden çok geliyordu. Özellikle Mitsubishi grubu, Toyota grubu falan onların çalması kolaydı. Boşta duruyor. Direkt adam altına giriyor, 2 dakikada alıyor falan. Velhasıl artık ondan dolayı çok da fazla işte etrafı tel örgü yapalım falan istemiyordum. Tabii böyle bir şey de aklımıza gelmemişti ama polisle dün konuştuk. Polis de aynısını söyledi. Yani burası dedi güvenli bir area dedi. Yani burada sorun yaşanmıyor dedi. Yani sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Yani bu münferit bir olay. Yine yaşanabilir mi? Yaşanabilir. İşte homeless birisi kapıları açıp bakabilir. Bir şey görürse içinde alabilir arabanın belki ama zaten satıştaki arabaların içerisinde bir şey olmuyor zaten. Velhasıl yine de yapmayı düşünmüyoruz. Geldik sayılır yerimize tabii. Şurayı kapattık biz orayı. Ben burada Ayaklığın kenarı görünmesin diye kendi görüntümü oraya koydum. Evet, geldik yerimize. Cooper'ımız bizi bekliyor kapıda. Arabayı nereye çekelim? Bu arabanın bir işi var. Şöyle çekelim. Oradaki arabaları da yerleştireceğiz zaten. Şuradaki araba çıkacak. Neyse ben ona göre bir yerleştireyim. Planlama yapayım. Evet, gördüğünüz gibi artık yani düzgün, hatta biz işte tabelayı asacağız diye arabaların yerlerini değiştirdik. Oraya başka bir şey koyacağız işte bir merdiven falan diye. Sığmakta zorlanıyoruz artık yani. Bir an önce yani böyle biraz planlamayı bile değiştirseniz sıkıntı oluyor. Bunu nereye koyalım? Şöyle koyalım şimdilik, yavaş yavaş yerleştiririz zaten sonra. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Böyle 20 dakikalık bir sohbet videosu olsun istedim. Umarım faydalı olur. İşte bu hafta yeri falan açtıktan sonra artık bir canlı yayın açmaya çalışırım. Hiç canlı yayın açmadık. Soru cevaba girmedik hiç. Sorular, cevaplar, sorular vesaire geliyor ama çok da karşılık veremiyorum birçok arkadaşa maalesef. Kendi açtığımızda biraz daha interaktif yapmaya çalışırız. Görüşmek üzere. Selamlar. Kendinize iyi bakın.